Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Malumunuz bu gece üç ayların başlangıcı. Rabbül Alemi bu üç aylar hürmetine ve içerisinde bulunan kıymetli geceler hürmetine bu üç aylarımızı ülkemize, memleketimize ve tüm İslam coğrafyasında yaşayan mümin kardeşlerimize huzur, bereket ve sağlık getirmesine vesile kılsın inşallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üç aylara yetiştiğinde şu duayı yapardı. Allahümme barik lena fi Recebin ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım bize Recep ve Şaban ayını mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır diye duada bulunurdu. Recep isim olarak cennete suyu sütten daha beyaz, baldan daha tatlı ve kardan daha soğuk bir ırmağın ismidir. Bu Recep ırmağından ancak bu ayda oruç tutan ve kötülüklerden korunanlar içebilir.